Selam dostlar, merhabalar, hoş geldiniz. Bu videoda on sekiz Mart Cumartesi günü maçlarını değerlendireceğiz. Videoya geçmeden önce kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım sevgili dostlar. Sizden ricam emeğimin karşılığında videoya bir beğeni atarsanız sevinirim ve maç tahminleriniz de varsa maç tahminlerinizi yorumlara bekliyorum sevgili dostlar. Evet, ekranda görmüş olduğunuz gibi katıl üyelerine yirmi altı oranlı kupon paylaşıldı sevgili dostlar. Cumartesi gününden beş maç, pazar gününden beş maç katıl üyelerine paylaşıldı. Toplam hafta sonu keyifli arkadaşlar. Tam on maç ve bunlar ideal tercihler arkadaşlar. İdeal tercihlerden oluşan tam on maçın toplam yirmi altı oranı var sevgili dostlar. Yani buna yirmi lira atsanız bile arkadaşlar beş yüz lira para veriyor. Arkadaşlar onu bir söyleyeyim, yani beş yüz yirmi lira civarı para veriyor. Hafta sonu keyifli olarak değerlendirebilirsiniz. Ben zaten bir tane kuponuma keyiflik olarak yirmi lira attım. beş yüz lira keyifli, bakalım on maçın kaçı gelecek arkadaşlar. Orada hep birlikte göreceğiz sevgili dostlar. Umarım onda on yaparız fakat çok zor arkadaşlar onda on yapmak. Ee, ama bakalım şansımız yaver giderse e, inşallah gelir diyelim sevgili dostlar. Sizler de bunu nasıl göreceksiniz arkadaşlar? Katıl butonuna üye olarak bunları görebilirsiniz. Bakın kanala geliyorsunuz. Ee, ana ekranda ana sayfaya geliyorsunuz arkadaşlar. Üyelerimiz yazıyor. Bakın üyelerimizin yanında katıl butonu var. Katıl butonuna tıklıyorsunuz. Burada arkadaşlar YouTube Topluluk Odası bölümü var. YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak paylaşımlar arkadaşlar. Buradan üyelik sekmesi var. Bakın üyelik sekmesine tıklayarak ya da topluluk sekmesi fark etmez. Her iki yere tıklayarak oradan paylaşımları görebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi zaten katıl üyelerine o tercihler paylaşıldı o maçlar. Sizler de üye olduktan sonra gelip buraya tıklayarak buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Oradan görebilirsiniz maçları. Aklınıza yatan maçları isterseniz değerlendirebilirsiniz arkadaşlar. Tabii herkesin oynayış tarzı farklı yani. Kimileri iki üç maç alıyor, değerlendiriyor. Kimileri beş maç. Kimileri on maçı da değerlendirenler olacak arkadaşlar. Artık size kalmış nasıl oynuyorsanız. Orada bakın arkadaşlar. Dediğim gibi aklınıza yatan maçlar olursa alıp oradan değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Bu arada kanala destek olmak isteyenler de kanala destek bölümü var arkadaşlar. Bakın oraya üye oluyorlar. Kanal destek bölümü ayrı. Oraya sadece kanala destek olmak isteyenler içindir. Fakat ben ayrıyetten de maçları da görmek istiyorum. Aklıma yatan maçlar olursa değerlendirmek istiyorum da derseniz sevgili dostlar, YouTube Topluluk Odası bölümü var. Bakın oraya. Oraya üye olarak yapılan paylaşımları kanalın üyelik veya topluluk sekmesinden görebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, iOS kullanıcıları bunları göremiyor arkadaşlar muhtemelen. Ee, sizler arkadaşlar şöyle yapın. Kan- videoların altında linkler oluyor. Tıklayın arkadaşlar linklere. Ee, yani şöyle videonun altına şöyle geldiğiniz zaman da örnek veriyorum, şöyle bakın. Ee, burada linkler oluyor. Linkleri görüyorsanız arkadaşlar şöyle şuraya tıklayın.
Bakın linkler var burada. Bakın şurada destek olmak için kanala katılın falan diyor. Burada işte yazıyor bakın tahmin odası bu linki. Bu link görünüyorsa buradan da üye olabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü iOS kullanıcılarında ana sayfa ekranında katıl butonu görünmüyor arkadaşlar. Genelde tüm Android telefonlarında var. Fakat iOS'larda yok. O yüzden bu link görünüyorsa buradan arkadaşlar üye olup sizler de paylaşımları görebilir. Aklınıza yatan maçlar olursa değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, gelin şimdi maçlara geçelim. Evet, kendi ligimizden bir maç Kasımpaşa Ümraniye Spor arkadaşlar. Saat bir buçukta başlayacak bir maç. E, zaten Ümraniye Spor ligimizin son sırasında olan takımlardan bir tanesi sevgili dostlar ve maçlarının genelde hep gollü geçtiğini görüyoruz. E, ofans hattı, yani ofans hattı aslında iyi arkadaşlar. Yani Ümraniye Spor'un zaten ofans oynuyorlar. Bu takımın kaybedecek hiçbir şey yok arkadaşlar. O yüzden maçlarının hep gollü geçtiğini görüyoruz. Özellikle son maçlarına şöyle baktığımız zaman da e, işte Antalyaspor'a üç iki kaybettiler. Galatasaray'a üç iki kaybettiler. Adana Demir'le bir bir berabere kaldılar. Ve Trabzonspor'u deplasmanda iki bir ile geçtiler. Son maç üç sıfır fakat o hükmen galibiyeti arkadaşlar. Dediğim gibi genel olarak maçların hep gollü geçtiğini şöyle hatta ekrana bakarak da buradan görebiliriz sevgili dostlar. Şöyle geçelim Kasımpaşa'ya. Kasımpaşa'da aslında arkadaşlar ofans hattı iyi olan takım. Yani ofans oynamayı seven takım diyebiliriz aslında. Defans yapmasını fazla bilmez bu takımlar. Kasımpaşa'da son oynamış olduğu maçta Galatasaray deplasmanında oynamışlardı ve bir sıfır kaybettiler o maçı. Fakat ondan önce de Antalyaspor'a karşı kendi evinde üç bir kazandığını görüyoruz arkadaşlar. Özellikle iç sahada son beş maçına baktığımız zaman da Kasımpaşa'nın her maçta gol attığını görüyoruz arkadaşlar. Kısaca göz atar, şöyle göz atalım arkadaşlar. iki iki berabere kalıyor Karagümrük'le. üç bir Başakşehir'e yeniliyor. beş bir Giresun'u yeniyor. üç bir Karagümrük tekrar bir maçı var ve Antalyaspor'u üç bir kazanıyor arkadaşlar. Yani içeride de genelde gol atmayı başaran takımlardan bir tanesi Kasımpaşa. İki takımın da ben burada normal hücum oynamasını bekliyorum arkadaşlar. Ofans oynamasını bekliyorum ve benim tercihim bu maçta genelde üç gol çıkacağı arkadaşlar. doksan dakika genelinde maçta üç gol çıkacağı yönünde iki buçuk gol üstü karşılıklı gol var. İki takımdan da goller bekliyorum maçta. Maç geneli üç gol de bekliyorum arkadaşlar. K G var'a bir kırk açmışlar. iki buçuk üstte de bir kırk. Her ikisine aynı oran açmışlar arkadaşlar. İkisini de birleştirip de değerlendirebilirsiniz. Bakın bir elli yedi gibi bir oran açmışlar. İkisini isterseniz bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Maçta genel skor beklentim iki bir veya iki iki arasında bir skor bekliyorum ben sevgili dostlar. Evet, gelin bir diğer maça geçelim. Evet, bir diğer maç Adana Demirspor Antalyaspor. Evet, Antalyaspor'a baktığımız zaman son maçında arkadaşlar Kayserispor'a karşı kendi evinde dört sıfır gibi bir skor almayı başardı.
Ee, onlar da artık bir morale ihtiyacı vardı yani. Beşiktaş deplasmanda berabere kalmışlardı. Kasımpaşa'ya kaybetmişlerdi. Arada bir galibiyetleri vardı. dört sıfır net bir skor aldılar e, ve kazandılar orada. Adana Demirspor'a baktığımız zaman da son karşılaşmasını Trabzonspor deplasmanında gittiler ve dört bir mağlup oldular arkadaşlar. Fakat dakika yirmide Belhanda bir kırmızı kart gördü arkadaşlar. E, gördüğü demek yanlış olur. Gitti bile bile atıldı demek daha doğru olur. Durduk yerde dakika yirmide gidiyor adama tokat atıyor, kırmızı yiyor arkadaşlar. Yani kırmızı kart yersen tabii ki bu maçlarda böyle bitmesi çok normal. Fakat on kişi kalmasa Adana Demirspor'un ben bu maçı kaybedeceğini düşünmüyordum sevgili dostlar. E baktığımız zaman da genel olarak Adana Demirspor'da iyi bir takım. Zaten uzun aradan sonra kaybettiğini görüyoruz sevgili dostlar. Kendi evinde ayrı bir istekli oynayacağını düşünüyorum ben Adana Demirspor'un. İçeride on bir maçın yedisini kazandılar. Ve ligde mağlup olmayan tek takım sevgili dostlar. Burayı tekrarlıyorum. Bizim ligimizde, kendi ligimizde iç sahada e, mağlubiyeti olmayan, yani yenilmeyen tek takım arkadaşlar. Adana Demirspor sıfır mağlubiyeti var. on bir maçın yedisini kazandılar ve e, dört kere berabere kaldı bu takım sevgili dostlar ve yirmi dört gol attı ve yedi tane sadece kalesinde gol yediğini görüyoruz arkadaşlar. E, burada iki takım adına baktığımız zaman da tabii ki de iç saha avantajını Adana Demirspor'un iyi kullanmasını bekliyorum. Deplasman karnesi kötü olan Antalyaspor var burada. Gol atsa da maçı kaybedeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Skor beklentim iki bir burada. Adana Demirspor galibiyeti. Skor beklentime göre değerlendirme yapabilirsiniz arkadaşlar. Maç sonu bir veya e, burada maç sonu bire bir elli sekiz oran açılmış veya ev sahibi bir buçuk gol üstü bir elli oran açılmış. iki bir skor bekliyorum ben arkadaşlar Adana Demirspor'dan. iki bir maç skoru da yedi otuz iki gibi bir oran açılmış sevgili dostlar. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler. Evet, geçelim İngiltere Premier Ligi'ne. Chelsea Everton. Şimdi bu maça baktığımız zaman da Chelsea'nin de son dönemde çıkışta olduğunu görüyoruz. Özellikle e, kötü giden bir Chelsea vardı. Fakat Şampiyonlar Ligi'nden de e, Borussia Dortmund'u elediğini görüyoruz ve hem ligde hem Şampiyonlar Ligi'nde kazandılar. Sonra geldiler ligde tekrardan bir deplasmanda da üç birlik gibi bir skor aldılar arkadaşlar. Burada son üç maçında özellikle bir çıkışta olan Chelsea takım görüyoruz. Kimle oynayacaklar? Everton'la oynayacaklar. Ligin alt sıralarında olan bir takım Everton sevgili dostlar. Ee, şimdi baktığımız zaman da Everton bu maçta muhtemelen kapanacaktır arkadaşlar. Çok açık futbol oynamasını ben beklemiyorum. Everton'ın da son maçına baktığımız zaman da Brentford'a karşı bir sıfırlık galibiyeti var kendi sahasında. Fakat deplasman karnesi oldukça kötü bir Everton görüyoruz. on üç maçın sadece birini kazandılar arkadaşlar ve yirmi iki tane gol yediler. Maç başına neredeyse iki tane gol yiyen bir Everton takımı var ve sekiz gol attılar. Maç başına bir gol bile atamıyorlar arkadaşlar. Zar zor o bir gol çıkarsa çıkıyor. Ya maçın arkadaşlar ben Stamford Bridge'de Chelsea'nin kazanmasını bekliyorum arkadaşlar. E, maç sonu bir ideal tercihim. bir otuz oranı var. Oran arttırmak isteyenler varsa çok aşırı gollü bir maç beklemiyorum. dört buçuk altında maç sonu bir yaparak burada arkadaşlar oranı bir kırk beşe kadar çıkartabilirsiniz diye düşünüyorum sevgili dostlar.
Evet, geçtik Almanya Ligi'ne. Borussia Dortmund Köln mücadelesi oynanacak burada ve baktığımız zaman da arkadaşlar Dortmund'da artık şampiyonluk potasında, yani Almanya Ligi'nde Bayern Münih'le büyük bir kapışma içinde olan Borussia Dortmund takımı var. Son maçında lig sonuncusuna karşı puan kaybı yaşadı arkadaşlar. Yani Schalke'nin orada bir lig sonunculuğu vardı ve şu an zaten altlarda on dokuzuncu sırada olan bir takım, on yedinci sırada olan bir takım Schalke. Baktığımız zaman da Borussia Dortmund son maçında iki iki berabere kaldı arkadaşlar. Büyük bir sürpriz yaptı orada. Kazanılması gereken maçlardan bir tanesi Borussia Dortmund'un şampiyonluk yolunda boş yere orada puan kaybettiğini düşünüyorum ben. Fakat burada iç sahada artık kazanmasını bekliyorum ben Köln'e karşı. E, deplasmanda da çok iyi olan bir Köln takımı yok. O yaklaşık deplasmanda iki gol yiyen bir Köln takımı var arkadaşlar. on iki maçın sadece bir tanesini kazandılar dışarıda zaten. Yani Dortmund'a gidecekler. Burada Köln'ün kazanması yani müthiş bir sürpriz olur arkadaşlar. on iki maçın on birinde gol atıp yirmi dört tane gol yiyorlar. İçeride arkadaşlar Borussia Dortmund on bir maçın dokuzunu kazandı. otuz gol attı, on bir gol gördü kalesinde. Borussia Dortmund'un maç genelinde arkadaşlar ben burada en az iki gol bularak maçı kazanmasını bekliyorum sevgili dostlar. Skor beklentim üç bir Borussia Dortmund galibiyeti. İdeal tercihim Borussia Dortmund'un iki golünden yana olacak. Ev sahibi bir buçuk gol üstünde yaparsanız bir otuz iki gibi bir oranı var arkadaşlar. Skor beklentim dediğim gibi üç bir. Maç skoru bakalım oranı ne açmışlar? dokuz altmış iki gibi bir oranı var. Skor oynamayı seven arkadaşlarımız da aklınıza yattıysa isterseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Geçtik Portekiz'e. Evet arkadaşlar, bu arada kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım sevgili dostlar. Bu arada dediğim gibi hemen hatırlatma yapalım. E, hafta sonuna hem cumartesi hem pazar maçları katıl üyelerine paylaşıldı arkadaşlar. Toplam on maçın tam yirmi altı oranı var arkadaşlar. İdeal tercihli on maçın. E, onu nereden görüyorsunuz? Kanalın ana sayfasına geliyorsunuz sevgili dostlar. Bakın burada üyelerimiz yazıyor. Üyelerimizin yanında katıl butonu var arkadaşlar. Katıl butonuna tıklıyorsunuz. Kanala destek olmak isteyenler kanala destek bölümüne üye oluyorlar arkadaşlar. Fakat ben ekstra yapılan paylaşımları da görmek istiyorum. Aklıma yatan maçlar olursa değerlendirmek istiyorum da derseniz YouTube topluluk odası var arkadaşlar. Bakın oraya üye oluyorsunuz. Oraya üye olduktan sonra gelip arkadaşlar buradan üyelik veya topluluk sekmesi var. Bakın burada. Oraya tıklayarak oradan paylaşımları görebilirsiniz arkadaşlar. Zaten cumartesi ve pazar maçları dediğim gibi toplam yirmi altı oranı var. Onlar paylaşıldı. Oraya üye olduktan sonra gelip buraya tıklayarak buradan görebilirsiniz arkadaşlar maçları. İsterseniz bütün hepsini değerlendirebilirsiniz. İsterseniz de aklınıza yatan maçlar olursa onları alıp değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, herkese şimdiden bol şanslar. Evet, Portekiz'e gitmiştik en son. Benfica'da kalmıştık. Benfica Guimarães'i konuk edecek arkadaşlar kendi evinde. Şimdi Benfica nasıl gidiyor? Benfica zaten arkadaşlar hep kendi liginde şöyle baktığımız zaman da altmış beş puanla lider, arkada Porto takip ediyor elli yedi puan. Hemen ardında Braga elli beş puan olduğunu görüyoruz. Şimdi Benfica takımı zaten hem Şampiyonlar Ligi'nde olsun hem kendi liginde olsun muazzam gidiyor arkadaşlar. Gerçekten müthiş bir takım. Şöyle baktığımız zaman da Sezonu nasıl geçirdiğini zaten görebiliriz. Bakın galibiyet, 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 bir tane mağlubiyet var arkadaşlar arada. Devam ediyoruz, galibiyet, galibiyet. Geliyoruz Şampiyonlar Ligi. Bakın Şampiyonlar Ligi'nde de ortalığı mahvettiler arkadaşlar. Evet, şöyle görmüş olduğunuz gibi inanılmaz performansı olan bir takım Benfica. Yani bu maçta da arkadaşlar çok fazla aslında konuşmaya gerek yok diye düşünüyorum ben. Şimdi Benfica yeter ki oynasın arkadaşlar. Ve oynayan da bir takım. Hani öyle ben bırakayım yok puanım altmış beş oldu falan filan, puan farkını açtım deyip bırakacak bir takım değil. Sadece burada önemli olan hocanın e, rotasyon mu yapıp yapmayacağı arkadaşlar. Burada maç önü kadroya bakabilirsiniz. Fakat yapacağını da düşünmüyorum ben bu hocaların. Genelde hani böyle altı yedi oyuncuyu oynatmayayım biraz yedek çıkayım falan değil. Oynatmazsa iki tane üç tane oyuncuyu kesiyor. Gene o yedi tane as adamı oynatıyorlar arkadaşlar. E, baktığımız zaman da iç sahada Benfica on iki maçın on birini kazandı zaten. Hiç kaybetmedi. otuz yedi gol attılar. Estadio da Luz stadyumunda ve yedi gol sayısı sadece dokuz arkadaşlar. Zaten o stadı bilirsiniz arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi maçlarını izlerseniz Estadio da Luz'de ne yapılıyor? Böyle bir kartal uçuyor. Kartal uçuyor falan filan, böyle havada seyircilerin oradan geliyor, tekrar yere iniyor, yerine konuyor. Gerçekten mü- muhteşem bir stadyum arkadaşlar. Benfica'da zaten müthiş ofans gücü yüksek olan bir takım. Gerçekten çok iyi bir takım oyunu oynuyorlar arkadaşlar. Dediğim gibi sadece o yine her zamanki oyununu sergilesinler. <laughs> Oran açmamışlar. Bakın arkadaşlar zaten oran yok. Sıfır çizgi var orada. Oran açmıyoruz Benfica'ya diyorlar. Nasıl kazanabilir? Arkadaşlar hiçbir oran yok maçta. Yani evin bir buçuk gol üstü maç sonu bir idealidir de bir on beş oranı var bakın. Avrupa'dakiler bunları değerlendirebilir. Ev sahibi bir buçuk gol üstü bir otuzlarda oranı vardır. Burada bir on beş. İlk yarı bire gidiyoruz arkadaşlar biz. Benfica ilk yarı fişi çeker diye düşünelim. Ve ilk yarı bir, bir otuz yedi gibi bir oran açmışlar arkadaşlar. Aklınıza yattıysa isteyenler değerlendirebilir. Evet, geçelim buradan İspanya La Liga'ya. Atletico Madrid ile Valencia oynayacak. Evet, iki takıma da şöyle göz attığımız zaman da Atletico Madrid zaten bildiğimiz Atletico Madrid, Diego Simeone ile Atletico Madrid neler yapıyor? Tam kazandığı gibi geçtiğimiz hafta, yani son oynamış olduğu maçında da bir gol attılar arkadaşlar. Son dakikalara doğru geldi o gol. Bakın Girona maçı. Şöyle bakalım hemen, son dakikalarda attılar o golü ya. Evet bakın doksanda attılar. Attım Morata bir sıfır. Maç skoru kaç kaç arkadaşlar? Girona sıfır, Atletico Madrid bir. Bitti. Her zaman bu takım bir sıfır kazanıyor arkadaşlar. Galibiyeti varsa bir sıfır, yoksa ya bir bir berabere ya sıfır sıfır berabere kalır. Valencia'ya bakıyoruz arkadaşlar. Valencia zaten şu an alt sıralarda olan bir takım. Küme düşmemeye oynayan takımlardan birisi. Son maçında üç puan aldılar bu arada. yirmi üç puanları vardı. Osasuna'ya karşı galibiyet elde ettiler bir sıfır.
Ve puanlarını da yirmi altıya çıkardılar arkadaşlar. Valencia takımı. E, şöyle baktığımız zaman da Osasuna'ya karşı oynamışlardı dediğim gibi. Ya bu takım da arkadaşlar şöyle baktığımız zaman da zaten genelde hani maçları da çok gollü geçmez. Ya atar kazanır ya berabere biter. Burada da ne yapacaklar? Atletico Madrid'e karşı zaten çok böyle açık oynayacağını düşünmüyorum. Fakat arada bir tehlikeli de gelen bir Valencia takımı var arkadaşlar. Osasuna da çünkü iyi bir takım yani. O maçta da gördük. Burada maçın Atan'ın kazanacağını düşünüyorum ben arkadaşlar. İdeal tercihim iki buçuk alt. E, maç sıfır sıfırda bitse, bir sıfır Atletico Madrid veya Valencia'da kazansa çok şaşırmayacağım arkadaşlar. O yüzden benim buradaki ideal tercihim arkadaşlar bu maçta iki buçuk gol altı. bir kırk dokuz, bir elli gibi gayet güzel bir oranı var. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz sevgili dostlar. Evet, hemen şöyle bitirmeden önce Beşiktaş maçı da vardı arkadaşlar. Hemen Beşiktaş maçına da bakalım kendi ligimizden. Şimdi Beşiktaş Vodafone Park'ta oynayacak arkadaşlar. İstanbulspor'u konuk edecek. Şimdi İstanbulspor'da son maçında doğru bir tercihe yönelmiştik arkadaşlar, değil mi? Aynen. Kimle oynamışlardı? Sivasspor'la arkadaşlar. Kendi evinde, yani İstanbul'da Sivasspor'la oynamışlardı ve üç sıfır kazandılar. Zaten buradaki önerim de maç sonu birdi arkadaşlar. İstanbulspor'dan galibiyet beklediğimi söylemiştim. iki seksen oranı vardı. İdeale gitmek isteyenler bir sıfır çifte şans yapabilir ve bir kırk iki oranı var demiştim sevgili dostlar ve üç sıfırlık gibi net bir skor çıktı burada İstanbulspor adına. Beşiktaş'a baktığımız zaman da Başakşehir deplasmanında iki sıfırlık bir galibiyet elde etti. Gollü geçmesi beklenen maçlardan biri bu arkadaşlar. Bakın gollü geçmesi maç, beklenen maçlardan biri. Zaten yani Beşiktaş şu an üçüncü sıraya kadar yükseldi. E, puan lazım. E, onun için kendi evinde baskın oynayan taraf olacaktır. İstanbulspor küme düşme hattında, onlara da puan lazım arkadaşlar. Genel maçta iki buçuk gol üstü tercihim olacak. İdeal tercihim arkadaşlar. doksan dakika boyunca burada üç gol çıkmasını beklediğim karşılaşmalardan birisi. Aklınıza yattıysa değerlendirmek isteyenler değerlendirebilirler sevgili dostlar. Evet, kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Kanala destek olmak isterseniz kanala katıl butonundan destek olabilirsiniz. Ayrıca yapılan paylaşımları da görmek isterseniz sevgili dostlar katıl butonundan YouTube Topluluk Odası bölümüne üye olarak kanalın üyelik veya topluluk sekmesinden yapılan paylaşımları görebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi hafta sonuna hem cumartesi hem pazar gününe maçlar paylaşıldı. Arkadaşlar ideal tercihli maçlar katıl üyelerine paylaşıldı. Toplam yirmi altı oranı var. Buradan üye olup oradan görebilirsiniz arkadaşlar. Aklınıza yatan maçları da değerlendirmek isterseniz değerlendirebilirsiniz. Herkese bol şanslar. Hoşça kalın.